Merhaba arkadaşlar, karşınızda logaritma konu anlatım videosuyla bulunmaktayız. Şimdi öncelikle hemen tanımından başlayalım. Diyelim ki A sıfırdan büyük, birden farklı ve B sıfırdan büyük olmak üzere A üzeri x eşittir B şeklinde tanımlanmış fonksiyonlara biz üstel fonksiyon diyorduk. Niye? Kuvvette ne var? Değişken var. O yüzden üstel fonksiyon dedik. İşte burada arkadaşlar x'in bulunuşuna biz logaritma diyeceğiz. Peki bu x'i nasıl bulacağız? A üzeri x eşittir b olduğunda çekiçle aldık, x'e vurduk, aşağı düştü. X eşittir a korktu kaçtı, logaritmanın altına geldi. Logaritma a tabanında b diye söyledik. Buradaki a'mız taban, b'miz ise logaritması alınan sayı oldu arkadaşlar. Şimdi üstel fonksiyonlarda 9 üzeri 2x eşittir 1 bölü 27 ise x nedir dediğinde ben eğer tabanları aynı şekilde yazabiliyorsak çözümünü yapabiliyordum. Ki burada bakın 9 var ve 27 var. Her ikisi de 3'ün kuvveti. 9 yerine 3'ün karesini alacağım. 1 bölü 27 yerine de 3 üzeri eksi 3 alacağım. Ki buradan 3 üzeri 4x 3 üzeri eksi 3'e ki tabanlar eşit olduğunda kuvvetleri de birbirine eşitleyebiliyordum. Yani 4x eksi 3'e x'imiz eksi 3 bölü 4'e eşit olacak. Hocam logaritma nerede karşımıza çıkıyor? Logaritma şöyle bir şey olacak arkadaşlar. 2 üzeri x eşittir 5 ise x nedir dediğimde. Şimdi 2'nin hiçbir tam sayı kuvveti 5 yapmıyor arkadaşlar. Peki ben bunu ne yapacağım? 2 üzeri x eşittir 5 dediğimde x'i aşağı aldığımda 2 logaritmanın tabanına gelecek ve bu logaritma 2 tabanında 5 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi logaritmanın özellikleri var. Ondan bahsedelim. Şimdi ilk olarak biz üslü ifadelerde bir sayının birinci kuvvetinin kendisi olduğunu söylemiştik. Logaritma cinsinden yazacak olursak logaritma a tabanında a 1'e eşit. Yani logaritması alınan sayıyla logaritmanın tabanı birbirine eşitse sonuç 1 olacak. Diğer taraftan sayı üzeri 0'ın 0 hariç tabii ki 1 olduğunu söylediğimiz için bu sefer ne diyeceğim? Logaritma a tabanında 1 0 eşittir. Yani logaritması alınan sayı eğer 1 ise sonuç 0 olacak. Başka bir Özel durum. Bunun özel bir ismi var. Bayağı logaritma diye duyabilirsiniz. Aslında bir esprisi de yok. Tabanı 10 olan logaritmaya deniyor. Peki buradaki espri nerede dönüyor? Buradaki espri şurada. Logaritma 10 tabanında x yazmak yerine biz logaritma x yazacağız. Yani biz arkadaşlar üslü sayılarda kuvvet 1 olduğunda yazmıyorduk. Ya da köklü sayılarda kökün derecesi 2 olduğunda yazmıyorduk. Burada da işte logaritmanın tabanı 10 ise yazmadan direkt logaritma x diyeceğiz. Yani böyle bir ifade gördüğümüzde logaritmanın tabanının ne olduğunu anlayacağız. 10 olduğunu anlayacağız. Bir de doğal logaritmamız var. O da ne arkadaşlar? Tabanı e olan, e dediğim neydi arkadaşlar? İrrasyonel bir sayı, yani pi gibi bir sayı 2,718 diye devam ediyor. İşte burada da tabanda eğer e varsa biz bunu logaritma e tabanında x yazmak yerine ln x diye göstereceğiz. Ki burada genelde ln'li sorularda çok fazla öğrenci çekiniyor ama çekinecek bir şey yok. Sadece tabanın e olduğunu biliyor olmanız gerekiyor. Olay bundan ibaret. Şimdi logaritmanın kurallarına geçelim. Şimdi logaritmanın kurallarında arkadaşlar birinci kuralımız, hadi onu şöyle yazalım. Birinci kural şunu diyor. Logaritma a tabanında x çarpı y. Yani logaritması alınan sayı çarpım şeklinde yazılabiliyorsa ben bunları ayıracağım. Nasıl ayıracağım? Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y şeklinde. Ki hani üstel fonksiyon ters işlem yapıyoruz arkadaşlar. Kuvvetler ne zaman toplanıyordu? Tabanlar çarpım durumundayken, işte çarpım durumundayken ben ne yaptım? Bunları topladım. Mesela bununla ilgili diyelim ki logaritma 3 tabanında 15. Şimdi ne diyeceğiz? Logaritma 3 tabanında 15 yerine 3 çarpı 5 düşüneceğim. Bu logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 5 olacak. Ki 3 tabanında 3 1'dir. Bu da logaritma 3 tabanında 5 olarak kaldı. Yani logaritma 3 tabanında 15 dediğim 1 artı logaritma 3 tabanında 5 olacak.
İkinci kuralım. Logaritma a tabanında x bölü y varsa, yani bölüm durumundaysa üst sayılarda ne yapıyorduk? Kuvvetleri çıkarıyorduk. O halde burada da logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y şeklinde yazacağız. Hemen buna da bir tane basit bir örnek yazalım. Diyelim ki logaritma 2 a ise logaritma 5'in a türünden eşiti nedir diye soralım. Şimdi buraya bakacak olursanız tabanda bir şey yazmıyor. Yani 10 olacak. Bunun da tabanında bir şey yazmıyor. Onun da tabanı 10. O halde şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki logaritma 5 dediğim aslında logaritma 10 bölü 2 olarak düşünebilirim ki o 5'tir. Bunu da logaritma 10 eksi logaritma 2 yazdım. Logaritma 10 dediğim tabanı 10 olduğu için ne olacak? 1 olacak arkadaşlar. 1 eksi logaritma 2'yi de bize a diye vermiş. 1 eksi a oldu bizim aradığımız logaritma 5 ifadesi. Üçüncü olarak logaritma a tabanında x üzeri m, yani logaritması alınan x'in kuvveti varsa bu kuvveti başa alacağız biz arkadaşlar. Yani m çarpı logaritma a tabanında x şeklinde düşüneceğiz. Tabanda kuvvet varsa a'nın n'inci kuvveti tabanında x derse bu da bölüm olarak başa gidecek ki logaritma a tabanında x olacak. Bu ikisini aynı anda birleştirip sorabilir. Yani logaritma a üzeri n tabanında x üzeri m derse bu da m bölü n logaritma a tabanında x olacaktır. Buna da hemen basit bir örnek verelim. Diyelim ki logaritma 2 a logaritma 3 b olduğuna göre logaritma 72'nin a ve b cinsinden eşiti nedir diye soralım. Şimdi biz hemen şunu yapacağız. Logaritma 72'yi düşündüğümüzde bunu ben 8 çarpı 9, biraz amele style oldu ama kusura bakmayın. Logaritma 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi dedim ki çarpım durumunda ben bunları ayırıyordum. 2 üzeri 3 artı logaritma 3 üzeri 2. Kural gereği 3 başa geldi. 3 çarpı logaritma 2 artı 2 çarpı logaritma 3 oldu. Logaritma 2'ye a demişti. Logaritma 3'e b dedi. Yani aradığım yanıt 3a artı 2b olacak.
Dördüncü özelliğim, en sevdiğimiz ne bu? Taban değiştirme. Genelde sizin sıkıştığınız yer burası arkadaşlar. Aklınıza gelmiyor tabanı değiştirmek. Onu da şöyle yazalım. Şimdi logaritma A tabanında B ifadesi. Tabanını istediğiniz herhangi bir sayıya çevirebilirsiniz arkadaşlar ya da ifadeye. Ben mesela C tabanında yazmak isteseydim bunu ben logaritma C tabanında B bölü logaritma C tabanında A şeklinde. Dikkat edin, logaritma salınan sayıyı yukarıda bıraktım. Tabanı aşağıdaki ifadeye yazdım. Özel durumu yok mu? Var. Mesela ben bunu isteseydim E tabanında yazsaydım ne olurdu? Ln B bölü ln A ki geçmişte ÖSYM arkadaşlar böyle bir soru sordu. Soruyu çözüyorsunuz. Logaritma tabanında bir ifade buluyorsunuz ama şıklara bir bakıyorsunuz. Hepsi ln cinsinden yazmış. Yani taban değiştirmeyi unutmayın. Ya da şöyle hatırlatayım. Soru bir bütündür arkadaşlar. Yani şıkları da göz ardı etmeden çözmeniz lazım. O yüzden dikkat edin. Bunun özel durumu var mı? Var. Nedir? Logaritma A tabanında B'yi ben B tabanına çevirmek istersem B tabanında B bölü logaritma B tabanında A olacak ki o halde logaritma A tabanında B dediğim 1 bölü logaritma B tabanında A olacak. Ben logaritma A tabanında B'ye x dersem B tabanında A ne eşit çıkar? 1 bölü x'e eşit çıkacak diyorum. Şimdi bununla ilgili de bir soru yazalım. Diyelim ki logaritma 3 tabanında 7 A, logaritma 3 tabanında 5 B olduğuna göre logaritma 5 tabanında 63'ün A ve B türünden eşiti nedir? Bunu araştırdım. Şimdi burada biraz şanslıyız. Nasıl şanslıyız? Her iki ifade de logaritma 3 tabanında verilmiş. Bizdense 5 tabanında 63. Tabi bir sürü yöntem var. Arkadaşlar orada hangisi sizin gözünüze çarptıysa oradan yürüyün. Bir de bir yerden yürümeye başladıysanız yolu değiştirmeyin. Sonuna kadar gidin diye uyarayım. Şimdi ben uyanıklık yapacağım. Ne yapacağım? Bunları bana 3 tabanında vermişti ya. Benden istediğini ben 3 tabanına çevireceğim. Yani logaritma 5 tabanında 63'ün yerine ben logaritma 3 tabanında 63 bölü logaritma 3 tabanında 5 yazacağım. Şimdi yukarıyı düzenlersek logaritma 3 tabanında 63 dediğim 3'ün karesi çarpı 7. Şimdi 3 tabanında 5 de zaten B diye vermiş. Burayı tekrar düzenliyorum. Logaritma 3 tabanında 3'ün karesi artı logaritma 3 tabanında 7 geldi. Bölü B dedik. Burayı bir daha düzenlersem 2 başa geçti. Logaritma 3 tabanında 3 Artı logaritma 3 tabanında 7 a idi bölü b dersem ki şuraya dikkat edin, 3 tabanında 3 dediğim 1'dir. Yani aslında 2 artı a bölü b olarak bulunacak. Bu arada arkadaşlar bazen artık işlemleri yaparken adım atlayarak yapacağım. Orada takıldığınız yerde bir daha gözden geçirin. Aslında basit şeyler yapacağız. Şimdi biraz olayı çirkinleştirelim. Yani ÖSYM bu konuda biraz size acımasız davranabilir. Logaritma 5 tabanında 30'u m, logaritma 3 tabanında 45'i n verelim. Olduğuna göre diyelim ki logaritma 5 tabanında 18'in m ve n cinsinden eşiti nedir diye soralım. Şimdi burada birisini 5 tabanında vermiş, birisini 3 tabanında vermiş. Bizden 5 tabanını istiyor. Şimdi burada 30 var, 45 var, 18 var. Bunları ilişkilendirmem lazım. Bunları nasıl ilişkilendireceğim? Önce bana verilen ifadelerde neler yapabilirim ona bakayım. Logaritma 5 tabanında 30 yerine ben 30'u 5 çarpı 6 diye ayırsaydım ki bu ifade logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 6 olacak. Yani 1 artı logaritma 5 tabanında 6. Bu m'e eşitmiş ki buradan logaritma 5 tabanında 6'yı m eksi 1 bulurum. Diğer taraftan logaritma 3 tabanında 45'i düzenleyelim. Bunu ben logaritma 3 tabanında 3'ün karesi çarpı 5 diye düşünürsem bu 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 5 olacak ki bu da n'miş. 3 tabanında 3'te 1'di. Yani ne oldu arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında 5 n eksi 2 oldu. Bunu da bulduk. Peki benden ne istiyordu? Logaritma 5 tabanında 18 isteniyor. Ben bunun yerine logaritma 5 tabanında 3 çarpı 6 dersem logaritma 5 tabanında 3 artı logaritma 5 tabanında 6 olacak. Şimdi bana 5 tabanında 3 lazım. Ben neyi buldum burada? 3 tabanında 5'i buldum. Bunun çarpmaya göre tersi bana logaritma 5 tabanında 3'ü verecek. Yani 1 bölü n eksi 2 diye yazdım. 5 tabanında 6'yı da ben m eksi 1 diye bulmuştum. Acımasızlık burada devam eder arkadaşlar. Payda eşitleyip bunun cevabını sorabilir. Ona dikkat edin diye belirteyim. Kaçıncı özelliğimiz olacak? Hemen ona da bakalım. Beşinci özelliğimiz olacak. Beşinci kuralımız daha doğrusu. Sayı üzerinde logaritmik bir ifade varsa a üzeri logaritma b tabanında x diye bir ifade verildiğinde biz burada tabandaki sayıyla logaritma sanılan sayıyı yer değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bunun yerine ben x üzeri logaritma a tabanında b yazabiliyorum. Özel durum var mı? Var. A üzeri logaritma a tabanında x dediğim şey x üzeri logaritma a tabanında a'dır.
Ki bu da 1'e eşit olduğu için yani x olarak alabiliyorum bunu. Bunu genelde denklem sorunlarında karşımıza çıkar. Ona da dikkat edelim. Mesela diyelim ki biz arkadaşlar 3 üzeri logaritma 2 tabanında x artı x üzeri logaritma 2 tabanında 3 eşittir 54 ise x nedir diye sorduğunda. Şimdi dikkat edin. Birinci ifadede 3 üzeri logaritmik ifadenin içinde x var. Burada ise x üzeri üçlü bir ifade var. Şimdi bunlar yer değiştirmiş. Peki ben hangisini diğerine benzeteceğim? Ben genelde tabanı bilmeyi tercih ediyorum. O yüzden daha kolay işlem yapmak adına buna dokunmadım. 3 üzeri logaritma x'i yazdım. Artı bunun yerine yine 3 üzeri logaritma 2 tabanında x yazdım. 54. Bunlar armut olsaydı 2 tane olacaktı. 3 üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir 54 ki 2 ile sadeleştirirsem burada 27 kaldı. Yani 3 üzeri logaritma 2 tabanında x dediğim 27 dediğimde 3 üzeri 3'e eşitti. 3 üzeri 3 ile 3 üzeri logaritma 2 tabanında x birbirine eşit olduğuna göre logaritma 2 tabanında x 3'e eşit ki buradan da ters işlemden x eşittir 2 üzeri 3 yani 8 olarak karşıma çıkacak diye söylüyorum. Evet, şimdi logaritma fonksiyonun grafiğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii bunun için önce bir neyi hatırlayalım? Biz üstel fonksiyonun grafiğini hatırlayalım. Şimdi üstel fonksiyonda şöyle bir şey vardı. Diyorduk ki bu ne olacak arkadaşlar? Fx eşittir a üzeri x ki x yerine 0 yazarsanız burayı 1 noktasında kesiyor. Eğer a'mız 1'den büyükse bu fonksiyon ya da grafik artan bir grafik olacaktı. Diğer taraftan yine çizelim biz bunu. Şöyle yapalım. Burada ise fx'imiz a üzeri x iken gene burası 1 fakat eğer burada a'mız 0 ile 1 arasındaysa grafik azalan eğilim gösterecekti. Logaritma bunun tersi diye söyledik ya biz size. Hadi bu grafiği şimdi logaritmaya çevirelim. Logaritmaya çevirirseniz arkadaşlar ne olacak? Şimdi burası fx'in logaritma a tabanında x olacak. Burası 1 iken yine a'mız 1'den büyükken artan. Diğer taraftan bir grafik daha çizelim. Böyle olduk.
Burada ise fx logaritma a tabanında x iken, ki burası gene 1 olacak. Ne oldu arkadaşlar? A'mız 0 ile 1 arasındayken azalan bir grafik olacak. Peki bunun soruları nasıl oluyor? Hemen bir tane çizelim. Şöyle çizdik. Şuraya 1 diyelim. Burası 64 olsun. Burası 3. Fx eşittir logaritma a tabanında x ise f1 bölü 8 nedir diye sorsun bize. Şimdi grafik bize neleri anlatıyor? 1. Şimdi x yerine 1 yazarsanız ki logaritma a tabanında 1 0 eşitti ki zaten 0'a gitmiş. İkinci olarak x yerine 64 yazdığınızda cevabın 3 çıkması gerekiyor. Hemen yazalım. Logaritma a tabanında 64 eşittir 3. Buradan a üzeri 4 64 ise a'mız neymiş arkadaşlar? 4'müş. Yani benim fx fonksiyonum aslında logaritma 4 tabanında x olduğunu buldum. F1 bölü 8'i istemiş benden. Yazalım yerine logaritma 4 tabanında 1 bölü 8. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? Tabandaki 4'ü 2'nin karesi. Logaritma alınan 1 bölü 8 ise 2 üzeri eksi 3 diye düşüneceğim. Ki kuvvetler başa geçiyordu. Logaritma 2 tabanındaki dediğim bu 1'di. Yani cevabım eksi 3 bölü 2 olarak bulunacak diyorum. Şimdi bir diğer soruyu çizelim. Nasıl çizelim? Şöyle bir ifade yapalım. Hatta şurada şunu bir güzel oldu. Bu kesik çizginin anlamı ne? Beni geçemezsin. Yani bu tarafta ben ne diyor? Tanımsızım diyor. Sıfırdan geçmiş. Sonra şu arkadaşa hadi 15 diyelim. Burası 4 olsun. Fx'i biz logaritma a tabanında x eksi b diye verelim ve desin ki a artı b nedir? Şimdi bize neleri vermiş? Buna bir bakalım biz. 0'da 0 olmuş. 15 yazarsam da 4 olacak. Ya da eksi 1 yazarsam tanımsız. Şimdi buradaki espri şu. Şimdi arkadaşlar x eksi b ifadesini tanımsız yapan değer ne? Eksi 1. Yani eksi 1 eksi b dersek bunun 0 olması lazım ki Fonksiyon tanımsız olsun. Ya da burada ne dedik? 0'a 0, yani x yerine 0 yazdığımızda 0 eksi b'nin 1 olması lazım. Niye? Çünkü logaritma sanılan sayı 1 ise sonuç neydi? 0'dı. B'yi gene eksi 1 bulursunuz. Bunun hangisinden bulacağınız size kalmış bir şey. Şimdi ben fonksiyonu düzenleyeyim. Fx'imiz ne oldu arkadaşlar? Logaritma a tabanında x eksi eksi 1'den x artı 1 oldu. 15 yazdığımızda 4 çıkacakmış. Yazalım. Logaritma a tabanında 15 artı 1'den 16 eşittir 4. A üzeri 4 16 ise a'mız 2. Niye eksi 2 değil diyeceksiniz. Zaten logaritma tanımında ne dedik? Taban sıfırdan büyük ve birden farklı olacak demiştik. A'yı da bulduk biz arkadaşlar 2 diye. A artı B istenmişti benden. Ne diyoruz? 2 eksi 1'den cevabı 1 diye söyleyeceğiz. Evet, şimdi de logaritmalı denklemlerden bahsedelim size. Burada bizim için önemli olan iki tane şey var. Birincisi ne? Tabanların aynı olması gerekiyor. Tabanlar aynıysa arkadaşlar x ile y birbirine eşit, tam tersi de doğru. İkincisi ise, ki bunu tanımda da zaten kullanmıştık, logaritma a tabanında x b'ye eşit olduğunda a üzeri b x'e eşit olacak. Bunu tersten de söyleyeceğiz. Peki bunun soruya uygulanmış hali nasıl oluyor bakalım. Logaritma 4 tabanında 4x artı 2'nin karesi, logaritma 2 tabanında 18 ise x nedir diye sormuş. Öncelikle dikkat edelim. Burada taban 4, bunda 2. Tabanları eşitlemek için ben ilk ifadeyi 4 tabanını 2'nin karesi şeklinde düşünüyorum. Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? 2'ler başa geçecek. 2 bölü 2 olacak ki o da 1. O yüzden neye ulaştık? Logaritma 2 tabanında 4x artı 2'nin logaritma 2 tabanında 18'e eşit olduğunu söyledik. Buradan ne diyorduk arkadaşlar? Buradan da şunu diyeceğiz. 4x artı 2 18 ki x eşittir 4 olarak bulunur. Başka bir soru. Nasıl bir soru? Şöyle bir soru olsun. Logaritma x artı 1 artı logaritma 2 bölü logaritma x eksi 2 artı logaritma 3. Bu 1'e eşit ise x nedir diye sormuş. Çapraz çarpım yapalım hemen.
Diyelim ki logaritma x artı 1 artı logaritma 2 logaritma x eksi 2 artı logaritma 3 olacak. Şimdi logaritmada toplama yapıldıysa bunun anlamı siz x artı 1 ile 2'yi çarpabilirsiniz. Diğer tarafta da x eksi 2 ile 3'ü çarpabilirsiniz. Ki buradan 2x artı 2 3x eksi 6'ya x 8'e eşit çıkacak diye söyleyelim. Eşitsizlikte logaritmalı eşitsizlikler dediğimizde ne olacak? Burada dikkat etmemiz gereken a'mız birden büyükse arkadaşlar logaritma a tabanında x büyüktür. Logaritma a tabanında y olduğunda x de y'den büyük olacak. <clears throat> Küçükse küçük, büyük eşitse büyük eşit, küçük eşitse küçük eşit şeklinde. Peki hocam a sayımız 0 ile 1 arasında ise o zaman ne olacak? Ben genelde arkadaşlar a'yı birden büyük haline dönüştüreceğim ki o zaman işaret hatası yapmamış olacağım. Bunun sorusu ne diye bakacak olursak mesela diyeceğim ki logaritma 1 bölü 2 tabanında x eksi 1 küçüktür 1 ise çözüm kümesi nedir diye sorduğunda tabana baktım. Taban ne arkadaşlar? 1 bölü 2. Yani 0 ile 1 arasında. O halde ben bunun yerine 1 bölü 2 yerine 2 üzeri eksi 1 diye düşündüm. Ki bu eksi logaritma 2 tabanında x eksi 1 küçüktür 1. Ki buradan logaritma 2 tabanında x eksi 1 büyüktür eksi 1 oldu. Yani eksiyle çarptığımızda eşitsizlik yön değiştiriyordu. Bunu unutmadan uyguladım. Sonrasında ne diyorum? X eksi 1 büyüktür 2 üzeri eksi 1. X büyüktür ki 2 üzeri eksi 1 dediğim şu arkadaşım ne? 1 bölü 2. 1'i eklersem buna 3 bölü 2 olacaktır. Yani 3 bölü 2'den büyük. Burada atlayıp çözümü bitirmeyin. Bizim için neydi? Logaritma salınan sayı sıfırdan büyük olacaktı. Onu da göz ardı etmeyelim. X eksi 1 büyüktür 0. X büyüktür 1. Şimdi elimizde ne var? X'in 1'den büyük olduğu ve x'in 1,5'tan büyük olduğu. X eğer 1,5'tan büyükse zaten 1'den büyüktür. O halde ben ne diyeceğim? X büyüktür 3 bölü 2 ya da çözüm kümesi 3 bölü 2 artı sonsuz aralığı olarak bulunacak. Başka bir soru daha söyleyelim size. Diyelim ki logaritma 3 tabanında 4x artı 1 küçüktür 2.
İse çözüm kümesi nedir diye sorduk. Hemen ne diyeceğiz? Bakın taban zaten birden büyük. O halde 4x artı 1 küçüktür 3'ün karesinden, 4x küçüktür 8, x küçüktür 2. Atlamıyoruz. Ne diyecektik? 4x artı 1 büyük 0, x büyüktür eksi 1 bölü 4. Bu ikisini birleştirirseniz x değerimiz eksi 1 bölü 4 ile 2 arasında. Yani çözüm kümesi eksi 1 bölü 4 2 aralığı olarak bulunacak diye söyleyelim biz size arkadaşlar. Logaritma konu anlatımı aslında bu kadar. Biraz kısa ama basit bir konu. İşlem yeteneği gerektiriyor. Üslü sayıları ve köklü sayıları iyi biliyor olacaksınız. Bir sonraki video her zamanki gibi ne olacak? Logaritma ile ilgili soru çözümü olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tabii yine her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Kanalı takip edip abone olup beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.